Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Livetopia gizemlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun ve Handaş kardeşimiz var. Herkes hoş geldi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar lütfen videomuza like atmayı unutmayın.
<chuckles>
Biliyorsunuz like atmayanlar bu sene takdir göremeyecek karnesinde. Eğer takdir almak istiyorsanız like atmayı lütfen unutmayın. Hadi bakalım Kübra'cığım, bugünkü gizemimiz hakkında birazcık çıtlatmaya başlamak ister misin? Yoksa ben mi çıtlatayım?
Ee, ben buraya, ben bugünkü konuşamıyorum, ben bunu oldum. <laughs> Ben bugünkü gizem hakkında çok az şey biliyorum arkadaşlar.
Evet.
Bütün gizem Han kanalın ta kendisi arkadaşlar. Bakalım Han Kanal bize nasıl gizemler yaptıracak, çok merak ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bu arada oh, saçlarını da güzel bir tane civciv şeyle yıkamışsın. Şampuanıyla yıkamışsın. Reklam yapmayayım burada.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, burada Pratik Oyun var.
Teşekkür ederim.
Kübra Nisa var. Onların kanallarına da lütfen abone olmayı unutmayın deyip hemen başlayalım. Arkadaşlar oyuna ilk girdiğimizde, yani ana menüye girdiğimizde oyunda genellikle şu alanda bir yerde başlıyoruz. Ben genelde şurada başlıyorum. Siz de büyük ihtimalle burada başlıyorsunuzdur. Burada başladığımda şöyle kamerayı çevirdiğimde ana abi önüme böyle bir adet kutu çıktı. O harfi. Dedim acaba Oğuzhan'ın O'su mu dedim. Dur lan şuna bir tıklayayım dedim. Bir, bas, bir bastım böyle, bir basmamla birlikte yumurta bulundu diyor ama arkadaşlar gördüğünüz gibi bir de dokuz tane bulunmuş durumda. Yani arkadaşlar dokuzda birini bulduk. Yani dokuz tane varmış, bir tanesini bulduk. Yani arkadaşlar bunlardan daha sekiz tane daha var. Kübra'cığım bugün bu yumurtaların yerlerini göstereceğiz. Hepsini bulacağız. Hepsini bulunca ne olduğunu göstereceğiz. Ve ondan sonra arkadaşlar harika bir yere gideceğiz. Kübra'cığım
Efendim canım.
şimdi ilk olarak arkadaşlar yerlerini size de göstereceğim. Lütfen sizler de tıklayın. Burada gördüğünüz kutuya basın. Herkes benimle birlikte alsın.
Peki Han Kanalcığım, şimdi bu gizemli kutulara dokununca başımıza ne gelecek?
Evet canım. Ben de bilmiyorum işte, onu denemek için zaten şu anda topluyorum bunların hepsini. Topladığımızda göreceğiz Kübra ne olacağını. Evet.
Tamam hadi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk kutumuz burada. İkinci kutumuz karakolun tepesinde kalıyor. Şöyle atıyoruz arkadaşlar kancalı tabancamızı. Şöyle rahat bir şekilde buraya inebiliriz ya da şuraya atalım. Şuraya inelim. Evet, gördüğünüz gibi burada bir adet P harfi bulunan arkadaşlar bir tane kutumuz var. Aslında bu yumurta olarak geçiyor. Bastığımızda ikinci yumurtayı bulacağız. Gelebilen var mı? Pratik gelebiliyor musunuz?
Kancalı yumurta alayım.
Geliyorum.
Kancalı yumurta ne lan? <laughs> Kancalı tabanca.
<chuckles> Kancalı yumurtayı
<laughs> Kancalı yumurta alayım diyor.
<laughs>
aldım.
Evet. Kanka burada tıkla. Kapat kanka onu. Birde ise bir avaz kapanıyor direkt. Kübik nerede?
Tamam.
Ben kancalı yumurta bulamıyorum.
Kübra'cığım herkes buldu. Sen bir kancalı yumurtayı bulamadın ya.
Nerede ya? Kız kopya ver. Kedi kız nerede?
Evet. Arkadaşlar bilmeyen kardeşlerimiz için gösterelim. Şöyle aşağı iniyorsunuz her şeyde. Ortalarda kalıyor. En sağ tarafta böyle üstünde hemen fener var. Fark ettiyseniz böyle gaz yağlı lamba vardır ya.
Onlardan var. Altında da telefon var zaten. Sol tarafında da meşale kalıyor. Kübra'ya da bu şekilde kopya vermiş olalım. Evet. Geliyor mu? Geliyor.
Geldim.
Çık yukarı. Çık. Bas bire bir daha. Heh, al onu tıkla. Evet arkadaşlar, ikincinin yerini de güzelce göstermiş olduk. Şu an iki tane yumurtamızı güzelce topladık. Kübra'cığım gelin benimle birlikte. Pratikçim buyurun.
Geliyoruz. Han kanal, can kanal.
Arkadaşlar hemen yakınken üçüncüyü de alalım abi biz güzelce. Üçüncümüz arkadaşlar tam olarak şu çimlerin arasında bir yerde kalıyor. Evet burada. Arkadaşlar buyurun. Evet.
Ana.
Şey buluyoruz biz.
Evet abi aynen öyle. Arkadaşlar üçüncüyü de almış durumdayız. Geldik dördüncüye. Dördüncüye gitmek için arkadaşlar bir helikoptere ihtiyacımız olabilir ya da kancalı tabancayla da çıkabilirsiniz. Ben helikopter tercih edeceğim. Ondan dolayı arkadaşlar buyurun, helikopteri ben kullanayım, siz de binin.
Dur.
Kanka bunda durmayı bilmiyorum işte.
Evet.
Heh, buldum.
Dur şimdi helikoptere bir kanca.
Ben tepede geleceğim.
Heh, tamam güzel.
Hop. Geldim işte. Gidiyorum.
Abi, abi bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyorsunuz? Çılgın mısınız siz?
<laughs>
Evet.
Abi biri baksanız arkadaşlar tepede gidiyor.
Çok güzel.
Diğeri başka bir yerde gidiyor.
<laughs>
Evet. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu A V M'nin tepesinde bir adet yumurtamız daha yer almakta. Şöyle inelim yavaş yavaş. Ya da yavaş inmeyi sevmiyorsanız direkt space'e basabilirsiniz arkadaşlar. O da indiriyor aşağı şöyle. Evet. Ona, ona aşağı düştü. Evet biraz da sakat kalabiliyorsunuz tabi. Geriye kaldı arkadaşlar beş adet yumurtamız kaldı. beş adet yumurtayı bulmaya devam edelim güzelce. Arkadaşlar benle birlikte gelin. Aşağı bir adet atlayın sokağa.
Nereye? Nereye?
Bir adet araba çıkartıyorum.
Biz de topal olalım.
Evet. Şöyle çıkarttık abi. Gelin abi arabaya.
Yok ben binmeyeceğim.
Kanka sen iyi misin? Seni bir hastaneye götürelim.
Yok iyi miyim? Kübra arkamızda sürünecek arkadaşlar böyle.
<laughs>
Evet şimdi yavaştan beşincinin yerine doğru ilerliyoruz. Kübra Nisa arkamızda sörf yapıyor. Araba sörf yapıyor arkadaşlar.
Koştur beni, koştur beni, koştur. <laughs>
Biliyorsunuz oyun içinde kocaman bir dağ var. Dağın arka tarafında arkadaşlar yolun bağlandığı bir nokta var. Orada bir adet yumurtamız daha yer alıyor. Tam olarak şurada arkadaşlar. İnelim arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar beşinci yumurtayı da elde etmiş olduk böylece. Şimdi tekrardan arabaya atlayın. Atla atla atla.
Bir dakika ben tık tıklamadım.
Anam. Ha. Tıkladıysan gel Kübra.
Koştur beni, koştur. Az önce viraj aldı, ben kafamı duvara çarptım biliyor musun?
<laughs> Olur öyle, bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi harika bir yere gidiyoruz. Havuzun içine girmemiz gerekecek. Brookhaven değil, pardon Brookhaven'la karıştırdım. Livetopia'nın arkadaşlar bu alanında çok güzel bir tane gördüğünüz gibi havuzumuz var.
<laughs>
Buraya atlıyoruz içine doğru ve içinde bir adet daha yumurtamız, yani E harfi bulunan kutu var. Bu arada arkadaşlar bunların üzerindeki yazıları birleştirdiğinizde Livetopia yazısı oluşuyor. Bunu da söyleyeyim bilmeyen kardeşlerimiz için böyle bir küçük çıtlatmış olalım bunu da. Evet arkadaşlar şimdi okula doğru yavaştan ilerliyoruz. Bakalım okulun içinde var mı?
Gelin gelin.
Han kanal topal, topal Han kanal.
Küb Kübra'cığım yeter artık.
<laughs>
Yeter artık.
Bak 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 sen nereye ben oraya bak. <laughs>
Abi.
Nasıl alıyorsunuz suyun içindekini?
Götür beni götür beni.
Ben alamadım.
Kanka durun, pratiğe yardım etmemiz lazım.
Ah, aldım. Aldım.
Pratik okula gel, okula.
Çok zordu ya bu.
Lan ne zoru, suyun içine girdik tıkladık ya. Manyak mısın? Gel. Ya Kübra şunu atma, örümcek adam gibisin ya. Spiderman gibi geziyorsun. Evet arkadaşlar, bizimkiler yine trollikle meşguller.
<laughs> Çok eğlenceli.
Geldik. Tiyatro salonunun en arkasına arkadaşlar. Burada bir adet gördüğünüz gibi merdivenimiz var. Çıkalım. İstiyorsanız böyle de çıkabilirsiniz. İstiyorsanız. Arkadaşlar kafama niye merdiven at?
E, merdiven senin kafanda. <laughs> Merve, Merve sen nasıl becerdin Hakan'ın kafasına koymayı onu?
Tamam, şu merdiveni kullanıp çıkın. Heh. Abi burada biraz parkur yeteneği istiyor. Pratik bir ilerle abi, yoksa biz düşüyoruz aşağı. Heh. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi yumurtamız yer alıyor. Oraya doğru ilerleyeceğiz. Ben biraz sakat olduğum için zorlanıyorum ama bunu da aldık. Evet, geriye kaldı iki tane abi. İkisinin yerini bulmak bayağı zor oldu benim için. Çünkü didik didik aramak gerekiyor oyunun her yerine. Ee, evet. Pratikçim. Aldın.
Aldım. Çok güzeldi.
Tamam, Kübra mı alamadı bir tek? Kübra'yı bekle.
Aa, burada bir koli var.
Kanka o bir şey değil. O normal bir koli. Al bas. Böyle eline koli alıyorsun. Kübra tavana at, tavana.
Ne yapacağım ki?
Kübra tavana at. Heh. At şimdi buraya doğru.
Aa, yere düştü.
Hala gitti aşağı uçtu.
Kız tavana at önce, sonra zemine at. Hiç dinliyor mu bak.
Dur pratiğe atayım.
Ha, at at. Aa, boğuluyorum.
Ha, tıkla şuna. <laughs> Evet arkadaşlar, Kübra da tıkladı.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar iyileştiğime göre yavaştan şöyle hızlı hızlı koşalım. Ve yeniden bir araba çıkartıyoruz kendimize. Atlayın bakalım. Kübra'cığım sen örümcek ağı gibi at. Heh, süper.
Atamadım.
Heh, ne oldu?
Bıraktılar.
Ne oldu? Gel gel.
<laughs> Attım. Tamam.
Evet arkadaşlar, yeni yerimiz tam olarak burada gördüğünüz benzinlikçinin orası. Benzinlik, benzinlikçinin orada e, güneş panelleri var. Güneş panellerinin altına tıkladığımız zaman V harfine sahip kutuyu buluyoruz ve böylece arkadaşlar gördüğünüz gibi son bir kutu kaldı. Sonuncu kutumuz çok eğlenceli bir yerde. İstiyorsanız iki türlü de gidebiliyorsunuz. İkisini de göstereceğim bu arada arkadaşlar. İlk olarak Kübra'cığım biliyor musunuz?
Bindi.
Süper. Arkadaşlar ilk olarak istiyorsanız normal şartlarda böyle gidebilirsiniz. Burada sahile geliyorsunuz. Sahilde şu şezlongun yanında hemen gördüğünüz gibi zaten mevcut durumda. Ama bunun bir de farklı bir yolu var. Onu gösterelim arkadaşlar. Gitmeyin, kimse kutuya tıklamasın. Gelsin benimle birlikte.
Tamam.
Gel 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 gel. Gel abi benle gelin hızlıca. Evet arkadaşlar, buraya bir kez daha araba çıkartayım.
Evet, binin arkadaşlar. Arkadaşlar merkeze doğru gidiyoruz. İlk olarak merkeze gidelim. Merkeze gittikten sonra şurada bir tane ok işareti var. Görmüşsünüzdür zaten. Bu ok işaretini arkadaşlar gelin. Böyle dümdüz yürüyeceksiniz burada. Şuraya çıkıyorsunuz. Evet, çıkalım. Bir gösteremedik ki şu balon yüzünden ya. Bir daha göstereyim. Evet, böyle çıkıyoruz arkadaşlar. Tam şunun ucuna kadar geliyoruz. Arkadaşlar ucunda, ucuna gidin hemen. Hızlıca yürüyün. Yürü yürü, pratik yürü. Ha? Yürü abi yürü. Korkmayın.
Bu ne?
Evet, böyle fırlatıyor arkadaşlar ve daha deminki adanın olduğu yere götürüyor. Adanın olduğu yerde.
Acılara yürüyor, korkmuyorum.
Kübra
<laughs>
Çok güzeldi.
neredesiniz?
Yedim.
Gelin abi şezlongun olduğu yere.
Hop, tam kafana düştüm.
Burada bir şey gördüm ama.
Çok güzel.
Bu nedir Han Kanal?
Kanka onu da göstereceğiz. Gel abi. Arkadaşlar burada son gördüğünüz gibi aslında ilk başlangıç harfimiz ama burada bulduğumuz son kutumuz. Buna bastığımızda dokuz adet kutumuz bulunmuş oluyor ve oyun şu an benim bulunduğum yerde arkadaşlar bir adet ödül verdi. Evet. Ya bu kadar. Bunları topladım ve bunu mu elde ettim yani? İnsan bir farklı bir şey verir değil mi pratik?
Ne? E, ödülü göreyim hani.
Kanka ödül yok lan işte ödül. Ben de anlamadım, ondan bahsediyorum.
Ha, bir daha verdiler. Alayım ben bunu da alayım.
Al. Ne yapalım artık, al. Arkadaşlar pratik oyun şunu merak ediyordu. Onu da göstermiş olalım. Şöyle. Evet.
O değil.
Dünyanın sonu yazıyor abi gördüğünüz gibi. Şur Şuradaki portala girdiğinizde de arkadaşlar zaten biraz önce geldiğimiz yere geri gönderiyor oyun bize.
Ana.
Evet, geri gönderdi. Şimdi arkadaşlar geldik. Bu kadar kutu topladık. Bir şey elde edemedik arkadaşlar. Benim daha önceki bölümlerde fark ettiğim ve denediğimiz zaman bir kısmını çözdüğümüz bir şey vardı ama tamamını çözememiştik arkadaşlar. Burada gördüğünüz arkadaşlar çiçeğe herkes birer adet su versin. Çabuk. Ver ver.
Ben bir tane verdim.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi üzerinde şu anda üçte üç yazdı. Ve gördüğünüz gibi kocaman arkadaşlar böyle bir sırık yukarı kadar çıkıyor abi. Sarmaşık yukarı çıkıyor. Bulutlara kadar çıktı. Hadi tırmanalım buna. Tırman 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 tırman.
Ay çok güzel.
Arkadaşlar bulutlara kadar çıkacağız bununla birlikte. Ve devler ülkesine gidiyoruz abi.
Vay.
Çıktık. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bizler böcek kadar cücük olmuş durumdayız. Buradaki böceğin gözleri de böyle şaşı pelli olmuş. Burada da karıncalarımız var arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi devin devasa evi var abi burada. Çok güzel bir ortamı var arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde göstermek istiyorum sizlere. Gideceğimiz, göstermek istediğimiz yerler. Biri de bana bir örümcek ağı atmasa keşke, Kübra isimli biri.
<laughs> Sen nereye, ben oraya.
Arkadaşlar burada fare e, peynirlerini takip edin. Fare tuzaklarındaki peynirleri. Buraya bir adet bomba koyabilir miyiz? Bir bombacımız var mı?
Hemen bombikliyorum buraya hemen.
Biri bomba atsın. Patlatın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, patlattığımız zaman buradaki deliğimiz açılıyor ve burada birazdan lavabonun altından beri yukarı doğru çıkacağız.
Oh,
Evet çıktık abi, lavabomuz burada ve bunun altından doğru çıkacağız. Fark ettiyseniz arkadaşlar dev kendine harika bir yemek yeri yapmış abi. Çok tatlı ve güzel duran bir şey. Şöyle geldik. Oh abi, pastasından tutun çöreğine kadar, davuğuna kadar burada artık bu neyse, biftek midir, elma mıdır? Ne garip bir şeyler vardır. Yumurta mı? Oğlum bu akşam yemeği mi yiyor, sabah yemeği mi yiyor? Onu anlamadım. Her, her şey var.
ben de ya her şey var.
Bu ne lan? Bir tanesi de galiba diyet yapıyor. İki tane zeytin, üç tane limon, biraz da yeşillik koymuş. Bu diyet yapıyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu masamızın altına baktığımızda masanın altında bir saat yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on iki sıfır sıfır. Saat tam on iki sıfır sıfırdayken şurada arkadaşlar şu saatin içinden bir tane guguklu kuş çıkıyor ve guguk guguk yapıyor, değil mi Kübra?
Evet, ben hatta onun yanında sıkışıp kalmıştım.
Evet, onu da gösterebilirsek göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi unutmadan aklıma gelen her şeyi anlatıyorum. Yukarı çıktığımızda harika bir şey bizleri bekliyor. Haydi gelin arkadaşlar. Kübra geliyor musunuz?
Geliyorum.
Guguklu saat değil mi?
Hayır hayır. Kanka yukarı merdivenlerden gel, pratik. Asma merdiven var, oraya gel.
Merdiven ha.
Arkadaşlar burada bir adet biraz önce anlattığım dev bulunuyor abi. Dev mevcut yani burada. Bu arada yine niye ayağımı kırdıysam ben. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak bir de horluyor. Hayvan gibi horluyor. Şşt. Reis. Reis evine hırsızlar girdi. Abi şuna bak ya. Ağzına girdim bak, ağzına girdim böcük gibi, hiç haberi yok. Böyle uyumaya devam ediyor.
Ey.
Pis pislik seni, pislik. Pislik. Evet Kübra'cığım. Burada piyano var.
Efendim canım.
Böyle piyanoya basıp rahatsız edebiliyoruz istiyorsak onu ama uyanmıyor inatla. Evet şöyle gidelim. Bu devin bir gizli sandığı vardı. Onu arıyorum Kübra. Hatırlıyor musun yerine?
Hatırlıyorum, hemen yanında, yatağın ucunda.
Evet. Bir dakika. Şuradan bir kurtulmam lazım. Geldim. Evet arkadaşlar, aradığımız sandık tam olarak burası. Şöyle atıyoruz ve evet gördüğünüz gibi bizden arkadaşlar bu sandığı açmak için anahtara ihtiyacım var diyor oyun. Peki anahtarı nerede bulabiliriz Kübra'cığım demiştik biz ve nerede bulmuştuk, anlatır mısın bize?
Tabii ki arkadaşlar, bu devin bir de köpeği var, tamam mı? Köpüşü var kocaman. Bu köpüşünün altında saklı bir anahtar var. Gidip o anahtarı alıyoruz ve burayı açıyoruz ve karşımıza bombastik bir şey çıkıyor.
Evet hadi bakalım o zaman. Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, Livetopia'da da böyle şeyler görmek, böyle gizemler görmek gerçekten hoşumuza gidiyor. Umarım bunların devamlılığı da gelir. Güzel şeyler getiriyorlar çünkü. Şimdi evden dışarı doğru çıkıyorum. Herkesin çıkmasına gerek yok arkadaşlar. Tek çıkabilirim. Gelmeyin istiyorsanız.
Tamam, bekliyoruz burada.
Evet, keşke gelseydiniz çünkü bombaya ihtiyacım varmış. Heh, buldum.
<laughs>
Tamam tamam, buldum buldum. Çok da sevinmeyin. Evet, patlattık arkadaşlar.
Bizim kolumuz bacağımız kırıldı zaten.
<laughs> Benim de kırıldı, emin ol.
Gelemiyor.
Buradan dışarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Şurada bir adet, biraz önce Kübra'nın hatırlıyorsunuzdur köpüş dediği şey burada aslında fil. Bizim devimizin bir adet fili var arkadaşlar. Böyle tatlı tatlı uyuyor burada garibim. Bu tatlı fil arkadaşlar altında çok güzel bir şekilde anahtar saklıyor. Anahtar da nerede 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 derseniz tam olarak şurada arkadaşlar. Buradan alabiliriz. Ben bir de ışık tutarak şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anahtarımız burada. Buna tıkladığımızda anahtarı elimize alıyoruz. Ve yavaştan tekrardan devin sandığının bulunduğu yere doğru ilerleyelim. Bu arada yukarı girişin iki şekli var. İstiyorsak şuradan da tırmanabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da göstereyim hemen. Yine ben bacağı, kolu bacağı dağıttık şurada ya. Vallahi kolu bacağı dağıttık ya. Kübra kurtarın beni kız.
E, ben kendimi de kurtaramıyorum. Ben de şu an top alıp.
Evet. Şöyle yukarı doğru geldik arkadaşlar. Yukarıda bir adet gördüğünüz gibi burada dumanlar saçan çok güzel bir şöminenin bacası var. Oraya doğru attık ve şöminenin içine giriyoruz. Boom! Anam yanıyorum. Anam yanıyorum. Kurtarın beni. Abi. İnşallah ölmem.
Ana yanıyor. Popişi yanıyor. Suya gir, suya suya.
Nerede su? Anam.
E baba da.
Heh. Oh tamam, söndüm. Şimdi arkadaşlar anahtarımız var zaten. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum çünkü buranın bir süresi var arkadaşlar. Süresi dolduktan sonra oyun direkt sarmaşığın süresi bittiği için bizi tekrardan başladığımız noktaya geri ışınlıyor. Onu da söylemek istiyorum. Evet, çık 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 çık. Çabuk, Spider-Man gibiyim be. Evet, şurada arkadaşlar sandığımıza geldik. Anahtarımızı çıkartıyoruz. Tıklıyoruz ve içinde bir sürü altın. Ve şekilleri arkadaşlar böyle pelikan mı artık kuğu şeklinde anladığım kadarıyla kuğu. Buradan bir tane altın alabiliyoruz. Bu altını ne yapacağız Kübra? Bir fikrin var mı bununla ilgili?
E, bir fikrim vardı. Sanırım bunu o, e, ağaçtaki ay şey e, saatteki şeye veriyorduk. Öyle bir şeydi.
Öyle mi? Aa, mantıklı. Dur bakalım.
Öyle bir şey hatırlıyorum.
Evet arkadaşlar şu an birazdan yani yaklaşık bir dakika sonra guguklu kuşumuz ötecek. Bekliyoruz. Öttükten sonra bakalım verebilecek miyiz? Ana ne oldu? Saatle oynadım.
Aa. Saatle oynuyorum lan.
<laughs> Zamanı değiştiriyor.
Aa çıktı. Al. Lan çabuk çabuk.
Ne?
Dur sizle alakası yok.
Bu altın saati alabiliyoruz galiba.
Ver. Aa tavuğu aldım lan.
Aldım. Ben de aldım.
Aldın mı?
Aa, beni içeri sıkıştırdı.
Ya Kübra yine mi sıkıştın içeri? Arkadaşlar şu an bir adet bir adet tavuğum var abi.
<chuckles> Kaldı orada.
Bir adet de altınım var. Bunları bir yere takmamız lazım. Kübra nereye takacağız bunları? Evet zaten zaten burada gösteriyor arkadaşlar resimde.
Bilmiyorum, sıkıştırdı beni buraya.
Baksanıza saat on ikideyken tavuğu size verir diyor.
Açacağım, açmaya çalışıyorum.
Pratik şeye tıkla açılıyor kanka o. Heh. Kübra kurtaracağız seni, dert etme.
Tamam, e, tam olması lazım. Saat on iki olacak birazdan.
Tamam geliyoruz geliyoruz, sıkıntı etme geliyoruz.
Birkaç saniye sonra çıkarım. Hiç merak etmeyin.
Yok biz çıkartacağız o saniyeden önce. Heh. Haydi bir tane daha tamam. O, oldu oldu.
On bir.
Çık hadi çık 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 çık.
Çabuk.
Evet buradan da çıktık. Şimdi arkadaşlar elimizde bir adet böyle madeni para var. Bir tane de tavuk var. Bunları bir yere koymamız lazım anladığım kadarıyla. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Hmm, bir yere koyulmuyor abi. Hiçbir yere koyulmuyor. Bunları aldık, zengin olduk herhalde Kübra.
E, bunların bir önemi var ama ne olduğunu ben tam bilmiyorum arkadaşlar.
Bunları da galiba bir yere takacağız. Onları da daha dikkatli bir şekilde araştıralım arkadaşlar. Bulalım. Acaba şuradaki şeylere mi takacağız lan? Eritecek miyiz? Dur bakalım. Yok. Yok abi erimiyor. Ay, anam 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 niye yanıyorum niye yanıyorum? Heh. Acaba bunu şey deve mi vereceğiz? Gerçi dev için küçücük şeyler onlar ya. Bir şey değil ki onlar. Şöyle bakıyorum. Yok. Abi gizemi bu kadar bulabilmişiz.
Bir dışarıya çıkıp baksak.
Kübra süremiz yetmeyecek Kübra.
<laughs> Gidiyor mu?
Yavaştan süremiz bitecek Kübra. Bu gizemi bir türlü çözemedik.
Hemen ben aşağı inip dışarıya bakacağım arkadaşlar. Dışarıda belki bir şey vardır.
Arkadaşlar bu arada lütfen like atmayı unutmayın. Like ee, gelmesini istiyoruz. Çünkü bu gizemi tamamen çözmek istiyoruz. Şöyle bir bakalım.
Eğer çözebilen varsa mutlaka yorum yapsın arkadaşlar.
Evet lütfen yorumlara da yazın.
Çünkü bulamıyoruz bazı şeyleri.
İnsanlık hali Kübra, her şeyi bulamazsın bir anda.
Ya aslında bulduk çoğunu ama e, bunun devamında bir önemi var mı acaba? Hani ya da bu kadar mı arkadaşlar?
Bu kadar değildir ya.
Livetopia'da bazen böyle oluyor. Öyle deme bak, az önce de mesela topladık bir şey vermiyor.
Evet doğru.
Livetopia'nın böyle bir saçma yönü var arkadaşlar. Yaptırıyor yaptırıyor, bir amacı yok yani.
Niye yaptırdın değil mi? Sonra sinirleniyoruz. Pişt fil.
Aynen.
Fil hoş. File mi vereceğiz? Adamın muzları var ya. Maymun sanki adam ya. Ay pardon. Filcin popona şey attım. Örümcek ağ attım pardon.
Siz aşağıdasınız değil mi arkadaşlar?
Biz evet dışarıdayız.
Ben şu an ba- bakıyorum da abi yok. Etrafta dönüyorum şu an Kübra'cığım. Hiç arkadaşlar görünürde bir şey yok gördüğünüz gibi, takabileceğimiz bir şey de yok. Ee, yok yani. Kaldık böyle. Aa. İnsan bir yol gösterir kardeşim. Şuraya koyacaksın, buraya koyacaksın diye ya. Evet, yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar yavaştan. Bir kez daha son kez içeri bakalım. Zaten büyük ihtimalle oyunda süremiz kalmadığı için bizi yavaştan dışarı çıkartacaktır.
İki dakikamız kalmış.
Ana beni attı.
Attı mı aşağı?
Evet.
Evet, ben de son dakikalarımda, son saniyelerimde arkadaşlar denemeye devam edeyim. Abi şunlara falan mı takılacak ya? Yo. Yok vallahi yok. Dev mi uyandı lan? Evet, şöyle yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Evet. Adamın duşuna bak ya. Adamın duşu ördekler mördeklerle dolu. Lan dev. Bulamadık lan. Bulamadık. Çözemedik sırrı senin yüzünden. Şu ağzına para soksam acaba yaşar mı lan?
<chuckles>
<laughs>
Ya da ağzına davuk mu sokacağız? Ne yapacağız?
Sinir.
Han kanalcığım sanırım sadece bu kadar. Ee, çünkü ben başka hiçbir şey göremiyorum, bulamıyorum da.
Evet, öyle gözüküyor.
Eğer bulan varsa da mutlaka yazsın.
Evet arkadaşlar.
Çünkü bu kadar olduğunu düşünüyorum ben.
Lütfen yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar. Eğer ki gizemin devamlılığını biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten biz bulamadık yani. Bulduk. Son noktaya kadar bulduk ama bunlar bir yere takılmalı mantığında düşünüyorum. Belki de Kübra'nın dediği gibi ödül bunlardır yani. Hani bunları aldık gidiyoruz böyle. Üzerinde ördek gibi bir resim var. Yani böyle. Ördeklerin olduğu bölüme baktım. Orada da bir şey yok arkadaşlar. Fark ettiniz zaten daha demin. Evet, daha detaylı araştıracağız arkadaşlar. Bulursak hemen sizlerle paylaşacağız. Bu sırrı bilmeyen de varsa lütfen yorumlara yazsın abi. Biz bilmiyorduk hani daha yeni öğreniyoruz diye, güzelmiş diye yazmayı unutmasınlar. Evet, ben de Kübra'ların yanına yavaştan bir gitmeye çalışayım. Beni de oyun götürmüyor bu defa. Nereden indiniz Kübra?
Ben e, yakındım zaten, bir anda beni aşağıya attı. Ama şu an çıkabiliyorum.
Heh. Tamam, indim ben, indim, gelin.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ödüllerimizden bir tanesi gördüğünüz gibi şöyle tatlı bir para. Bir ışık tuta... Ha, şurada ışık da varmış. Evet arkadaşlar, böyle bir para. Zengin parası, zengin altın almışız. Bayağı havalı duruyor değil mi? Çok iyi ya. Vallahi çok havalı. Bir tane şöyle davuğumuz var.
Bak bak bak.
Evet, bu davuğumuz da var ama bir işe yaramıyor arkadaşlar. Bunları kullanacağız. Bir şeylere takacağımızı düşünüyorum. Umarım en kısa zamanda bunları da çözeriz ve sizlerle paylaşırız arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla arkadaşlar Livetopia gizemleri isterseniz like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.